Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar, şu an elimde gördüğünüz silahı görüyor musunuz lan? Dur ben şuranın ışığını açayım arkadaşlar. Arkadaşlar şu silah on liraya aldım. Bayağı pahalıydı. Şimdi açalım şurayı. Durun be arkadaşlar. Ben şunu açtım. Arkadaşlar bugün mermi de var elimizde. Sıkayım mı? Uy, sıktık. Ay ay ay, ay gidiyorum lan. Arkadaşlar şu an aynı durmadan sıkacağız. Bitti arkadaşlar. O zaman yeni mermi takalım. Arkadaşlar şuradaki şuradaki görüyor musunuz? O da yeni ışığı açtı, sıksam var ya bize ne küfür eder. Arkadaşlar saklanarak yapıyorum. Onu kapattı. Birden bakmasın lan. Uy. Kim bakıyor lan? Ses çıkaracağım. Çok korkuyorum. Arkadaşlar birden çıkmasınlar, ana orası sövecekler bir de. Bitti. Bir de arkadaşlar biz geri dolduralım. Evet arkadaşlar şimdi evin içinde sıkmaya geldi. Sıkmaya geldi. Şu an... Ömer! Ömer! Gelsene! Gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar şunu sıkalım bir de. Ya bana sıkma lan. Aa, yanımda hemen. Uy. Arkadaşlar yeni bir tane dolduralım. Bakın kaç tane mermimiz kaldı. Şu kadarcık mermi kaldı arkadaşlar. Hemen dolduralım. Evet arkadaşlar şimdi beni görüyor musunuz? Kafamı sıkacağım, inşallah acımaz. Uy, çok aşırı var ya. Uy, lan sıkılmıyor. Oo, vallahi acıdı. Vallahi çok acıdı. Vallahi çok acıdı. Evet arkadaşlar şimdi gel lan buraya.
Gel hemen gel, bir tane bir tane. Annemi sıkayım. Anne.
Yapma.
Anne. Baksana.
Yapma lütfen.
Onu tamam. Evet, şimdi Bilal'in yanına gidiyorum. Evet arkadaşlar.
Sen çok terbiyesiz ol. Lan bak o ne biçim?
Gel lan buraya yere işte. Lan mermi bitti ya şansına. Evet arkadaşlar. Geldik. Son bir mermim kaldı arkadaşlar. Onu da iyi değerlendirmem lazım. Arkadaşlar e, bir karanlık oda arkadaşlar, görüyorsunuz. Silah görüyorsunuz, bakın camdan böyle. Yok, hiçbir aydınlanma yok. Gel lan buraya. Tamam, kapıyı kapa. Senin ecelin geldi. Bak lan şuraya. Gel elini getir. Elini. Ay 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 gidiyorum.
Oy.
Ay korkunç. Ay gidiyorum ya. Lan hadi ya. Son bir mermim kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi son bir mermim kaldı. Tam sekizli. Oh, ayağım acıdı. Ee, kapıyı kapat Ömer. Arkadaşlar şu an onda yavaş yavaş kullanacağım. Oh be, o da neymiş, mis gibi kokuyormuş. Dikkat! Sıkmadı lan. Dur. Aa, mermi tam yerleşmiyor. Arkadaşlar şu an bakacağız. <laughs> Arkadaşlar bakın, sıktığınızda <coughs> lan yapmasaydım <coughs> keşke. Arkadaşlar sıktığınızda sakın ağzınıza sokmayın, çok kötü oluyor. Bay bay arkadaşlar, bu serinin devamı gelmesi için sadece altı like gelmesi lazım. altı altı altı. Arkadaşlar bakın, altı like. Motor geçsin kapatacağım. Ana motor oraya gidiyor. Ha, buraya gelmiş.